Gene doğru söylemişim. iki bin beş yüz civarı dedim ben.
Bunda da hem sizin sivil toplum kuruluşlarının, hem gönüllü kuruluşlarının, hem yerel hem genel hükümetin güç birliği yapmasının önemi çok ön plana çıkıyor. Emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Sağ olun. Muratpaşa Belediyesi olarak biz her zaman Ümit Başkanımızın önderliğinde aksatmadan bu işleri devam ettirmeye çalışıyoruz.
Biz de sizinleyiz başkanım.
Etkin görev almak. Çünkü altı Şubat depremi bize şunu gösterdi. Sahada araçların giremeyeceği yerlere bol gerekiyor. Biz de hem bisikletli ve hem motorize ekibimizle bu sorunu aşacağız ve daha hızlı kazazedelerimize, enkazzedelerimize ulaşacağız.
Bugün ASSİM Merkez'de düzenlenmiş olan Muratpaşa Belediye'mizle beraber e, Dünya Afet Risklerinin Azaltılması Günü'ne özel ekip arkadaşlarımızla beraber bizler de buradayız. Amacımız arkadaş, ekip arkadaşlarımızla beraber daha bilinçli bir toplum oluşturmak adına afet farkındalığı bilincinin oluşturulmasını talep ediyoruz. E, belediyemize bu düzenlemiş olduğu organizasyondan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bizler afet durumunda mahsur kalan hayvanları kurtarmak amacıyla bir dernek kurduk. Ee, bu afetlerin arasında deprem, sel, yangın gibi durumlar var. Ee, sonuçta böyle bir afette insanları biz tabii ki Arama Kurtarma Derneği olduğumuz için biz zaten hani canlı Arama Kurtarma Derneğiyiz. Ee, herhangi bir yardıma muhtaç insanı çıkardığımız zaman ulaştırabileceğimiz bir nokta gerçekleşebiliyor. Ama bir hayvan çıkardığımız zaman bunu ulaştırabileceğimiz bir nokta yok idi bugüne kadar. Ee, biz bunu afet bölgelerinde çok yaşadık. Dolayısıyla böyle bir dernek kurup veterinerler hekimlerimizle birlikte biz olaylara müdahale ediyoruz bundan sonra.
Artık iklim değişikliği, iklim krizi bir teori değil, maalesef bir gerçektir. Yapılan bütün çalışmalar, bütün bilimsel çalışmalar bunu e, bütün doğruluğuyla ortaya koymuştur. Su buharı, kloroflorokarbonlar ve diğer bir takım, ozon aynı şekilde. Bunlar da daha çok, daha çok fosil yakıtların kullanımından kaynaklanmaktadır. Özellikle sanayi devriminden sonra